Diyorum ki gençler, bırakın başkalarıyla uğraşmayı. Sosyal medyada birilerine laf yetiştirmeyi bırakın. Instagram'da birilerinin paylaşımını bırakın. Birilerine kendinizi ifade etmeyi bırakın. Twitter'da birilerine laf sokuşturmayı bırakın. Birilerine efendim kapak yapmayı bırakın. Başkalarıyla uğraşmayı bırakın. Twitter'da, sosyal medyada birilerinin açığını bulmaya, birilerinin eksiğini bulmaya, birilerinin kusurunu bulmaya, birilerine kavga etmeyi bırakın. Bu dünyada sadece ve sadece kendinizle kavga edin. Kendinize kızın, kendinizin açığını bulun, kendinize küsün, kendinize darılın, kendinizle konuşun, kendinizle dövüşün, kavga edin, mücadele edin. Kendinizle o kadar uğraşın ki, kendinize o kadar acımasızca saldırın ki, eksik ve kusurlarınızı o kadar net bir şekilde arayın ki, başkasıyla uğraşmaya vaktiniz kalmasın be kardeşim. Sen kendinle uğraş be kardeşim ya. Sen kendini geliştirmeye bak. Senin o kadar kusurun, hatan, yanlışın varken el alemin kusurundan, hatasından sana ne ya? Senin onca yanlışın varken, eksiğin varken başkasının eksiğinden sana ne? Başkasının paylaşımından sana ne? Başkasının yorumundan sana ne? Başkasının hayat görüşünden sana ne? Önce bir dön kendine bak. Sen kendin hamsın. Başkasıyla niye uğraşıyorsun? Önce kendini bir eleştir. Eleştirebiliyor musun? Aynaya bakabiliyor musun?